Koç yönetici gezegeni Mars, atik, çocuksu, hevesli, sabırsız. Al bunların hepsini ve bana bir yemek söyle.
Patlayan bir şey olması lazım. Bonibonlu mısır patlağı.
Boğa, geleneksel, konformist ve pratik.
Rahatına düşkün, pratik, geleneksel. Kısır. <laughs> Hayır çünkü şöyle, bak kısır zor gibi <laughs> anlaşılır ama gelenekseldir. Ve aslında kısır ne yemeğidir biliyor musun? Köylünün tarla yemeği.
Ha.
Sabah böyle hepsini koyar her şeyi. Hiç doğru düzgün karıştırmaz. Sırtına koyar. Lıngır lıngır tarlaya giderken aslında o güzelce karışır. Yeşillikleri de ayrı koyar.
Ay çok severim.
Karıştırdı. Aynen. Biz kısırız abi. Bir de biz bak az malzeme ama müthiş doyurucuyuz.
İkizler hızlı, zeki, zeki ve sohbetkar.
Hızlı. Hızlı, zeki. Senin sevgilin öyle herhalde. Bu kadar ikizleri bu kadar iyi anlatan görmedim gerçekten.
Dedikoducu o zaman.
<laughs> Falan.
<laughs>
Tamam, dedikoducu. Yani bir tane kötü muhakkak o. Dedikoducu.
Dedikoducu, <laughs> zeki,
Ha. Zeki, hızlı. Kendi kuyumu kendim kazdım gerçekten.
evet.
Hızlı, dedikoducu, zeki. Dedikoducu. Dedikoducuda ne var? Sinsilik olması lazım. Hızlı, dedikoducu, zeki. Başka bir şey yapacak. Zeki. Demek ki basit de olacak bir şey hızlı.
One hour later.
<laughs> Bak ya. Dışı kadayıfla kaplanmış parmak parmak tavuk.